Ya onun bu saate kadar hallolması gerekmiyor muydu? Tamam kapat, ben hallediyorum.
Ya şu yolda giderken dava dosyalarıma çalışacaktım. Şu yaptığın işe bak. Gene yanımda bitiverdin ya.
Seni başka türlü yakalayamadığımızdan olabilir mi?
Yani şu iki kıytırık imza biraz daha bekleyemiyor muydu ha?
kırk avukatlı bir şirketi yönetiyorum. Bırak da hangi imza kıytırık, hangisi hayati ben karar vereyim.
Maşallah. Cevap da hazır yani. Ya seni işe almadan önce birisi bana bunu söylemiş olsaydı, inan ki iki defa düşünürdüm seni işe almak için.
Vallahi yirmi yedi yıl kadar önce birazcık daha tedbirli olsaydın benden topyekün kurtulabilirdin. Ama artık biraz zor babacığım. Hem sen demedin mi bu idari işleri halledemiyorum gel beni kurtar diye? Şimdi ağlıyorsun.
Maşallah ya. Dilde pabuç gibi yani. Ne yapacaksın bakayım Bursa'da?
Seni beklerim. Çarşıyı falan gezerim. Kaçamak yaparım belki.
Yapma ya.
Bana da iyi oldu. Ofisin yükünden biraz kurtuldum.
Asistan?
Yok, kendim daha iyi hallediyorum.
Ya tabii ya, sana asistana ne gerek var zaten değil mi? <laughs>
Kestane şeker alayım sana.
Ya çok zaman oldu kestane şekeri yemeli. Belki de gençliğimden beri.
Aa, kesin alayım o zaman. Eski tatlar hatıralarla doludur. Nihat Bey şu meydanda ineyim ben de. Hadi ben kaçtım.
Ay Nurgül bir bitiremediniz yani. Misafir gelince de böyle safsaklamayın. Ee, takımları çıkarttın mı söylediğim sana?
Evet hanımım, çeyizinizdeki fincan takımını çıkardım.
Çeyiz mi? Anne biz görmedik ya bu yaşımıza kadar onu. Çok kıymetliden başka bir şey duymadık yani.
Anne sakin ol. Adam eskiden tanıdığım diye kendimizi beğendirmek zorunda değiliz.
Ne alakası var canım? Kimle raks ettiklerini görsünler diye uğraşıyorum. Karışmayın siz.
Ben bizim de avukat çağırmamız gerektiğini düşünüyorum hala.
Kardeşim, bir nabız yoklamakta fayda var. Madem adam eski aile dostumuz, belki arada tampon görevi yapar ha.
Aile dostu falan değil. Babamın yetiştirmesi.
Ha, başlıyoruz.
Hoş geldiniz Garip Bey.
Hoş buldum Faruk Bey. Fikret. Murat Osman.
Dersinize iyi çalışmışsınız Garip Bey.
Çalışkanlığımla ünlüyümdür. Bilmem Esma Hanım hatırlarlarsa. Esma Hanım.
Hatırlamaz olur muyum Garip Bey? Elbette hatırlarım. Zaman sizde pek bir şey değiştirmemiş anlaşılan.
<laughs> Teveccühünüz. Zaman hepimizde bir takım değişiklikler yapıyor maalesef. Ama bazılarımıza biraz daha iyimser davranıyor. Neyse ki.
Şöyle buyurun.
Ben açıkçası müvekkilimiz de bugün bize katılır diye düşünmüştüm. Şöyle buyurun.
Ama bu ilk görüşmede baş başa olalım istedim.
Hoş geldiniz efendim. Ne ikram edelim size?
Bir sade kahvenizi alırım.
Hepimiz kahve alırız. Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır derler. Ama bizim sizde bir kahveden daha fazla hatırımız var sanıyordum. Az önce oğullarıma sizin babamın yanında yetiştiğinizi anlattım. Siz de bizim evin bir oğlu sayılırdınız.
Bu davayla ilgilenirken bu sayıklarla hareket edersiniz sanıyordum. Avukatın siz olduğunu öğrendiğimde bir haber dahi vermemenizi yadırgadım doğrusu.
Nur içinde yatsın. Rahmetli babanızın da ailenizin de üzerimdeki hakkı inkar edilemez. Bugün bulunduğum yerde duruyorsam bu aile sayesindedir. Bu yüzden de bugün görüşmeye tek başıma geldim.
İki ay sonra.
<laughs> Zaman sizin sabırsızlığınızı hiç de olumsuz yönde etkilememiş Esma Hanım. Tabii bu davaya vakit varken, dava da çok vaktimi alacağı için kendi işlerimi de düzenlemem gerekiyordu. Ama tabii Boran soyadı gibi akan suları durduramadığımız için biz faniler biraz daha fazla çalışmak zorunda kaldık Esma Hanım.
Basit yazılı bilgilendirme çok vaktinizi almazdı ya Galip Bey.
Yazılı bildirim mazimize yakışmazdı. Sanırım sizler de bunu hoş karşılamazdınız.
Yapma. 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 Ya.
Bir şey soracağım. Madem Boran adını bu kadar iyi tanıyorsunuz, neden bu iş yoğunluğunda böyle bir davayı alma gereği duydunuz? Hı?
Fikret, istersen bu sizli bizli mevzuyu bir aradan kaldıralım mı?
Gayet tabii canım, ne gerek var?
Eski aile dostumuz e, kendisi ve hiç yakışmıyor. Biz buraya avukatımızı bugün o yüzden çağırmadık. Önce bir seni dinleyelim istedik. Ben bu Adem'in savının gerçekçiliğinden şüpheliyim.
Evet, şimdi tam da sebebi ziyaretime geldik. Efendim, e, sizlerin de rahatsız olduğunuz bu konunun ortadan kalkması için müvekkilim D N A testi yapılmasını önerdi. Ama D N A testi yapılacağı zaman biliyorsunuz merhumun mezarının da açılması gerekir. Esas da bu duruşma için en başta e, sunulabilecek bir gerek.
Anne dur, anne sakin ol.
Asla!
Anne tamam.
Asla Fevzi'nin mezarını açtırmam.
Sakin olur musun?
Olamam efendim, resmen saygısızlığa gelmiş.
Farkındaysanız gerekirdi dedim. Prosedürü anlattım. Esma Hanım'ın Boran soyadına verdiği kıymeti çok iyi bildiğim için bu konuda bir mağduriyeti kabul etmek istemeyeceğini de tahmin ettim. Ki haklıdır. Böyle bir isim kolay inşa edilmiyor.
Sen dalga mı geçiyorsun bizimle? Ha? Dalga mı geçiyorsun sen?
Fikret, sakin ol.
Sakin.
Fikret. Otur.
Ne?
Sakin ol. Anne.
Ben en iyisi önerimi yapıp kalkıp gideyim. Sizler sakinleşince yine konuşuruz.
Dinliyorum.
Eğer soyadını verme konusunda gönüllü olursanız bu olay daha fazla büyümeden kapanır gider. Ben de bir aile dostu olarak bu tavsiyede bulunmak için buradayım.
Ne kadar dostane bir blöf.
Size Boran soyadını altın tepside sunacağız, öyle mi?
<laughs> Arkadaşlar, benim bu davadan bir beklentim yok. Müvekkilim eğer Fevzi Bey'in oğlu olmasaydı bu D N A testini de istemezdi. Eğer mahkemeye başvuracak olursa siz isteseniz de istemeseniz de o mezar açılır.
Benim cesedimi çiğnemeden o mezara dokunamazsınız. İkiniz de. Müvekkilin de sen de. Müvekkilin kimle dans ettiğini bilmiyor, sen de fazlasıyla unutmuşsun.
Garip abi bu pek uzlaşma olmadı. Biraz gözdağı oldu ha?
Ama Faruk, mahkeme bu tebligatı resmi celp olarak da yapabilirdi. Şimdi mezarın açılıp Bursa'ya reklam olmanıza karşı benimki sadece bir öneriydi. Ama ortada bir problem var, onun çözülmesi gerekiyor. Yani sizin avukatınızın varsa bir yol haritası, bilelim, belki de onunla birlikte çalışırız. İnsanın bunca yıl sonra böyle bir olayla hesaplaşması kolay değil tabii. Ben kalkayım. Annenizin mantığı olun derim. Naçizane. Kahvenizi başka zaman içerim. Bana haber verin. İyi günler.
Anneciğim.
Anne ne oldu orada? Hani ılımlı olalımlar, konuşarak çözelimler.
Çözüme mi niyeti var onun?
Anne bir anda patladın çıktın.
Uzlaşmaya gelmemiş ki o. O fiyaka yapmaya, boyunu göstermeye gelmiş. Hadsiz. Süklüm püklüm bir adamdı. Ne oldum delisi olmuş.
Anne adam işini yapıyor. Bizim derdimiz garipli değil ki.
Onun derdi bizimle ama. Nankör. Bugün attığın cakayı kimin sayesinde atıyorsun acaba? O kimsesiz bir çobandı. Babam elinden tutmasa bugün kapımızda bekçiydi şimdi o.
Ya anneciğim tamam tamam biz şimdi ne yapacağız onu düşünelim.
Siz bakmayın onun siz düşünüyorumlarına falan. Onun bir kuyruk acısı olmasa o asla bu davayı almazdı. Sinsi. İki yüzlü sünepe salsanın teki olmuş çıkmış bu herif. Hah. Vallahi babam mezarında ters dönecek. İnsanda şu kadarcık bir vefa hissi olur.
Ya tamam neyse, adam belli ki işinde iyi. Uzlaşmak zorunda olan taraf da biziz.
Yani ya anne bırak adamın nankörlüğünü falan Allah Allah. Ya Adem'in avukatına takıldık kaldık. Sanki Adem'in avukatı başka biri olsa farklı olacaktı. Yine aynısı olacaktı.
Hiç sorma ya abi ya. Yemişim garibi ya. Sanki başka derdimiz yokmuş gibi.
Tamam tamam. Eğer bu işten en az zararla yırtmak istiyorsak sakin olacağız, tamam mı? Sen şu avukatı bir ara da e, ofise gelsin hadi.
Aradım ya abi gelirken.
İyi tamam hadi çıkalım hadi.
Ben de geliyorum abi.
Bir gün ya elini yakacaksın ya bizi. Acıdı mı? Hı?
Yok. Acımadı.
Ben demiştim ama. Hem sen ne kadar çok seviyorsun ateşle oynamayı.
Ateşle oynamayı seven yanmaktan korkmaz.
Ee, nasıl gidiyor Yıldız Yağmuru? Söyledikleri kadar kayıyor mu bari?
Hı hı.
E hani? Ben göremiyorum.
İzle.
Gördün mü bak orada? Yıldızlara bakıyorsun sanıyordum.
Bakıyorum.
Dilekte tuttun mu bari?
Ben dileğimi çoktan tuttum.
O zaman dua edelim de imkansızı istememiş ol. Değil mi?
Yumurtan da geldi.
Anacığım ne yapıyorsun ya? Ya ben doydum dedikçe getiriyorsun yani. Gitmem lazım benim, acelem var.
Oğlum hadi dinlen biraz bugün. Ha? Bak şu haline, iğne ipliğe döndün.
Gelmiş bunları hiç söylemiyorsun. Çok güzel olmuş. <laughs> Sen beğendin mi?
Beğenmesen ne olacak ki oğlum? Basılmış işte. Maşallah gelin hanım her işini kendi hallediyor. Fikrimi soran mı var?
Ne var canım, kız işte gereksiz detaylarla seni meşgul etmek istememiş, ne var?
Gereksiz detay mı? Oğlum benim bir tane mürüvvetim var. Onca karpuzu kendin kucaklamaya kalkarsan böyle olur işte. Olmuş mu yani o? Ha? Çerçeve mi, davetiye mi belli değil.
<laughs> Olmuş tabii. Ya çok güzel olmuş. Bak kız elleriyle yapmış, ne kadar güzel. Ne kadar hoş, cici, sade. Bana fotoğrafını yollamıştı, görmüştüm. Ya hadi asma suratını, asma, asma. Hadi, hadi. <laughs> Hadi boş ver bunları şimdi. Daha gidip kardeşim Fikret'e davetiyesini vereceğim. Evet.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Küçük toprak yollar mı dersin? Börtüler, böcekler mi? Kah karşına mor bir ay çıkar, kah kanatlı balıklar. İçimde bir dağ taşırım, kaybolduğumda oradayım. Bir uçtan uca uçarım, canım isterse koşarım. İstersem hoplar zıplarım, kafam orada hep tam takır. Bir uçtan uca uçarım, canım isterse koşarım.
İçimde bir dağ taşırım. Kaybolduğumda oradayım. Bir uçtan uca uçarım. Kafam orada hep tam takır. Kafam orada hep tam takır. Kafam orada hep.